Alt ve üst solunum yolu enfeksiyonları sonbahar ve kış aylarında bildiğimiz gibi yükselme eğilimindedir. Bu dönemde ailelere tavsiyemiz özellikle çocuklarının sağlıklı beslenmelerine dikkat etmeleri gerekmektedir. Bu dönemde gördüğümüz enfeksiyonların çoğunluğu virüs kaynaklıdır. Bu virüs enfeksiyonlarının da çoğunluğunu bildiğimiz gibi influenza virüsü kapsamaktadır. İnfluenza virüsünün bir aşısı olduğunu bilelim. Eylül veya Ekim aylarında sağlıklı ve riskli kişilerin, tüm bireylerin aşılanması toplumun korunması açısından önemlidir. Bu dönemde kalabalık ortamlar, özellikle okullar ve kreşler hastalıkların yayılımında dezavantajlı durumlardır. Okul çocuklarına hani çok fazla önerimiz olmamakla, değişik bir önerimiz olmamakla birlikte ben okul öncesi çocukların, özellikle riskli çocukların bu enfeksiyonlarının pik yaptığı dönemlerde, belki sonbahar ve kış dönemlerinde imkanları varsa evde kalmalarını, bu dönemi evde geçirmelerini tavsiye ediyorum. Hasta oldukları dönemde de bir uzman kontrolünde takip edilmelerini, tedavi süreçlerinin bir uzman kontrolünde olması gerektiğine inanıyorum.